İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün 20 Nisan 2023 Perşembe, A101 Aldın Aldın kataloğunda neler var bakalım. Hascevher tava ve sahan seti 280 lira. Hascevher metal çaydanlık 320 lira. Lav Tokyo saklama kabı 2600 cc 70 lira. Kızartma tenceresi 90 lira. Brita filtreli sürahi 200 lira. Brita yedek filtre ikili 150 lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik 140 lira. Bambu kapaklı borosilikat kupa 25 lira. Nehir çay kaşığı 9 lira, tatlı kaşığı ve çatalı 13 lira, yemek kaşığı ve çatalı 15 lira, servis gereçleri 55 lira. Figürlü dondurma kalıbı 20 lira. Lisanslı bardak 340 cc 4 lira 50 kuruş. Desenli matara 22 lira 50 kuruş. Vera kase 4.5 litre 30 lira. Büyük kilitli kontalı saklama kapları 22 lira 50 kuruş. Salata kurutucu 4.4 litre 70 lira. Kulplu kesim panosu 37 lira 50 kuruş. Kapaklı kase ikili 45 lira. Figürlü saklama kabı 17 lira 50 kuruş. Sürahi 1430 cc 35 lira. Kılıflı cam matara 30 lira. Ayaklı kapaklı cam şekerlik 90 lira. Cam saklama kabı 415 cc 15 lira. Kedi figürlü borosilikat kupa 40 lira. Kahve ve süt köpürtücü 40 lira. Homemade kavanoz 300 cc 20 lira. Ottimo su bardağı altılı 27 lira 50 kuruş. Ottimo kulplu çay bardağı altılı 50 lira. Toshiba 55 inç 4K Ultra Smart TV 8999 lira. Hilevel 55 inç 4K Ultra Smart TV 6599 lira. Toshiba 43 inç Full HD Smart TV 5899 lira. 10 ve 32 inç uydu alıcılı HDL TV 2299 lira. Xiaomi 10C4 128 GB cep telefonu 4999 lira. SEG No Frost buzdolabı 242 litre 5499 lira. SEG 7 kilo çamaşır makinesi 5099 lira. SEG 6 programlı bulaşık makinesi 5499 lira. SEG termosifon 80 litre 2999 lira. Flavel 3 çekmeceli dondurucu 2799 lira. Singer dikiş makinesi 1999 lira. Phantom elektrikli süpürge 1249 lira. Homend Multi Blender seti 699 lira. Xiaomi Air Fryer 6 litre 4399 lira.
Aprilla saç düzleştirici 169 lira. Flavel tost makinesi 599 lira. Aprilla şarılı epilatör 199 lira. Aprilla retro şarılı saç sakal düzeltme makinesi 149 lira. Piranha Gaming klavye 149 lira. Piranha Pag oyun kolu 35 lira. Piranha Gaming Mouse 80 lira. Piranha Full HD PC kamera 80 lira. Piranha Stereo 1+1 hoparlör 90 lira. Piranha USB çoklayıcı 50 lira. Piranha Gaming kulaklık 159 lira. Piranha Notebook standı 50 lira. Piranha Büyük Boy Mousepad 70 lira. SanDisk Ultra 64 GB Micro SD kart 119 lira. SanDisk 64 GB USB bellek 3.229 lira. Lenovo LP40 Bluetooth kulaklık 239 lira. Metal ayaklı 6 kişilik masa takımı 2990 lira. Çocuk masa takımı 300 lira. Plastik şampuanlık 40 lira. Ve çorap düzenleyici 6 lira. Ütü masası 38 x 120 santim 280 lira. Kanatlı kurutmalık 160 lira. Sepet çeşitleri 32 lira 50 kuruş. Kirli çamaşır sepeti 100 lira. Karakter lisanslı tek kişilik çarşaf seti 149 lira. Kilim 80 x 150 santim 100 lira. Karakter lisanslı kırlent 40 x 40 santim 60 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi 40 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 159 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 119 lira. Kız çocuk silip üçlü 33 lira, kız çocuk boxer ikili 27 lira 50 kuruş, erkek çocuk boxer üçlü 50 lira, erkek çocuk silip ikili 30 lira, kız çocuk kalın askılı atlet 25 lira, erkek çocuk kalın askılı atlet 25 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.